Aylardır bu ülkede, bu coğrafyada toplum manipüle edilmeye, bir proje olduğundan farklı gösterilmeye, halk kandırılmaya çalışılmaktadır. İçişleri Bakanı en kısa zamanda adına açılım denilen programın yaşama geçirileceğini ifade etmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sözüm ona Cumhuriyet tarihinde ilk defa Kürt sorunu ve açılım tartışma konusu yapılmıştı. Aradan tam bir ay geçmeden Demokratik Toplum Partisi tasfiye edildi. Milletvekillerimiz milletvekilliği düşürüldü. Daha dün meşe ağacının dallarının bu ülkenin tümü için umut olacağı inancımızı paylaşmıştık. Sayın Başbakan'a, hükümetin ve kabinenin diğer tüm üyelerine sormak istiyorum. Ve bütün halkımın da affına sığınıyorum. Öncelikle sizlerin affına sığınıyorum ki böyle bir üslubu kullanacağım. Meşe ağacının hangi dalı nerenize battı sayın hükümet? Nerenize battı? Daha önce de ifade etmiştik. Şu anda gözaltında tutulan 16 belediye başkanımız, Sayın Hatip Dicle ve diğer bütün arkadaşlarımızın çiğnemiş olduğu hukuk neyse bilerek ve isteyerek o yasayı, o hukuku biz bütün seçilmiş belediye başkanları, milletvekilleri biz de çiğnedik. Bundan sonra da çiğnemeye devam edeceğiz. Ey hükümet ve devlet aklı, ey devlet aklı, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu kitleyi, halkı sokaklara mı dökmeye çalışıyorsunuz? Yapmayın bunu. Yapmayın. İki gün önce Ankara'da AKP'li bir milletvekilinin arabası trafik polisleri tarafından çevrilmiş efendim. Allah'tan korkun, peygamberden utanın. Allah'tan korkun, şu kadeh bitirsin, şu kadeh. Şu kadeh bitirsin.
İki gündür bütün ulusal televizyon kanalları vay efendim nasıl olur da bir milletvekilinin arabası çevrilir de kimliklerine bakılır da 16 belediye başkanı şu anda gözaltında. Bu mu halkın iradesine duymuş? Şu anda biz dışarıda olan bütün belediye başkanları ve bütün milletvekilleri yarın adliyenin önündeyiz. Ya bizi de alacaksınız, ya arkadaşlarımızı bırakacaksınız. Ya bizi de alacaksınız, ya da arkadaşlarımızı serbest bırakacaksınız. Bugün burada söylediklerimiz hem saygın Türk halkına hem de saygın Kürt halkına hem de bu ülkeyi doğru yürütmeyen devlet aklına elbette ki son sözümüz değildir. Elbette ki sözümüzü daha tüketmedik. Ve sözün tükenmemesi için lütfen akıllı davranın. Lütfen akıllı davranın. Akıllı davranın ki söz tükenmesin. Hem ulusal düzlemde hem de uluslararası düzlemde arkadaşlarımız serbest bırakılıncaya kadar demokratik çerçevede, meşru çerçevede başta biz seçilmişler olmak üzere ve en önde olmak üzere her türlü hakkımızın kullanılacağından hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Ve bir kez daha hükümete ve devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hassiktir diyoruz. Hassiktir. Kendi değerlerine ihanet eden tek bir Kürt politikacısını bulamayacaksınız. Kendi değerlerimize ihanet etmeyeceğiz. Şeyh Said ihanete uğradı. Seyit Rıza ihanete uğradı. Ama ondan sonrakiler ihanete uğramayacaklar. Bu halk arkalarında, yanında durmaya devam edecek. En derin saygılarımı sunuyorum.